Herkese Estonya'nın Rakvere şehrinden merhabalar. Ben Yasin. Tallinn'den yaklaşık doksan yüz kilometre uzaklıkta trenle bir saat on beş dakika kadar süren bir yolculukla buraya geldim. Tren istasyonundan da mezarlık üç buçuk dört kilometre kadar uzaklıkta. Bugün on beş Aralık iki bin yirmi dört. Burada Türk bayrağını ve bir anıtı görüyorsunuz. Anıtta şöyle diyor: Hasan Süleyman, Mehmet Ödemiş ve Rakvere ve Eston topraklarında bin sekiz yüz yetmiş sekizde şehit düşmüş olan diğer tüm savaş esiri Türk askerlerinin anısına. Burası Rakvere Türk Şehitliği ve bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş sekiz, yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, namı diğer doksan üç Harbi ile alakalı. Biliyorsunuz bu savaşta kilit noktalardan biri Plevne'ydi. Bugün Bulgaristan toprakları sınırları dahilinde. Ve Plevne üç kez kuşatılmasına rağmen Gazi Osman Paşa ya da o dönem adıyla Osman Paşa ve askerlerin gayretiyle müdafaa ediliyor. Ancak Rumenlerin de yardımıyla Ruslar dördüncü kuşatmada ele geçiriyorlar Plevne'yi. Gazi Osman Paşa da hatta yaralanıyor bir şarapnel parçasının isabet etmesiyle, ki kendisine bu dönemde Gazi unvanı verilmiştir. Sonra Ruslara esir düşüyor hem paşa hem de askerleri. Ama paşa dönemin çarı tarafından bayağı saygı duyuluyor. Hatta kendisine devlet nişanı hediye ediliyor. Çift başlı kartal benzeri Topkapı Sarayı'nda da var, hazine bölümünde. Ve askerlerin bir bölümü Romanya topraklarına, bir bölümü de Rusya topraklarına götürülüyor. O dönem burası da Rusya topraklarına ait, Rus İmparatorluğu'nun bir parçası. Ne yazık ki bu dönemde hastalıktan, kötü şart, kötü hava şartlarından, açlıktan, farklı farklı sebeplerden askerler şehit oluyor. Ve şehit oldukları yerler, yerler farklı farklı yerler, tek bir yerde değil. Rakvere de onlardan biri. Estonya'da farklı şehirlerden bahsediliyor. Türk askerlerinin getirilip defnedildiği. Ve Rakvere'de sadece bu iki isim değil, birçok asker, onlarca asker defnedilmiş. Ancak sadece ikisinin adına ulaşılmış. Ve şehitliğin tespitinde burada yaşayan Müslüman Tatar ailelerin büyük katkısı oluyor. Onlar yüz elli civarı askerden bahsediyorlar. Buraya gelen araştırmacılar da işte kiliseler, kütüphaneler, devlet kayıtlarını inceliyorlar. Estonyalılar da <clears throat> bu konuda yardımcı oluyorlar. Çünkü onlar da Ruslardan bayağı çekmişler. Biz de hani Ruslara karşı verdiğimiz bu savaşta kaybettiğimiz askerler söz konusu olunca yardımcı olmuşlar bayağı. iki bin beş iki bin dokuzda Estonya Büyükelçiliği görevini yürüten Şule Ongun'un Ongun'un çabaları, onun döneminde bu anıt da buraya dikiliyor. Ve o Tatar ailelerin de dediğim gibi çok faydası oluyor. Birkaç ailenin hala burada yaşadığı söyleniyor. Zaten şuradaki mezarlar da şu an ne yazık ki görünmüyor ama Müslüman mezarlığı. Ben temizlemeye çalıştım. Mesela burada Hilal'i görebiliyorsunuz. Veliyullah yazıyor. İşte şurada da en net görebileceğiniz isimler Sarıpov, Sinnetullah ve Farusa, iki farklı kişi. Slav dillerinde ov, oğlu, ova, kızı anlamına geliyor. Burada işte Müslümanların gömülü olduğu yerler. Ben Google'da farklı resimler buldum. Ve bunlar Tatarlar olsa gerek. O bahsi geçen Tatarlar. Askerlerin de dediğim gibi iki tanesinin ismi tespit edilebilmiş. Hasan Süleyman ve Mehmet Ödemiş. Yurt dışında yanlışım yoksa otuz dört yerde bizim şehitliğimiz var. Ya bunu şöyle düşünün. Kahire'de de var, Çek Cumhuriyeti'nde de var, Almanya'da da var, Myanmar'da da var, Endonezya'da da var. Bu kadar geniş bir coğrafyaya yayılıyor. Onlardan biri de burası Rakvere. Ben de özellikle buraya geldim. Gezimin son günü, on gündür Baltık bölgesini geziyorum. Bugün acayip hava soğuk ve karlı. Yine de dedik gelelim, görelim. Bir daha buralara yolumuz ne zaman düşer bilmiyoruz. Videoyu burada sonlandırayım. Umarım bu ve benzeri anıtlar daha fazla bilinir ve vatandaşlarımız da gelir. Buraları ziyaret etme şansı yakalar. En azından buradaki askerlere, vefat etmiş askerlere, onların ruhlarına, aynı zamanda burada medfun olan Müslümanların da ruhlarına birer Fatiha okurlar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.